Müsellem Uzem'de yeni dersler başlıyor. Müsellem Uzem'in 6 farklı hocayla başlattığı İslami ilimler dersleri devam ederken şimdi de 3 farklı hoca ile lisan dersleri başlıyor. İngilizce, Farsça ve Osmanlıca dil dersleri tecrübeli eğitmenlerle Müsellem Uzaktan Eğitim Sistemi'nde buluşuyor. Yazma Eserler Kurumu bünyesinde uzman olarak görev alan Fakirullah Yıldız Hoca'nın vereceği Farsça dersleri haftada 2 gün, yine Yazma Eserler Kurumu bünyesinde uzman olarak görev alan Macit Yangın Hoca'nın vereceği Osmanlıca dersleri haftada 2 gün ve İngilizce dili ve edebiyatı sahasında çalışmalar yapan Deniz Çıkılı Hoca'nın vereceği İngilizce temel seviye eğitimi haftada 3 gün olacak. Dersler birer saatlik periyotlar halinde işlenecek. Canlı derslere katılamayanlar arşivden izleyebilecek. Ön kayıtlar Temmuz ayı sonuna kadar devam edecek. Dersler bayramdan sonra başlayacak.